Leaders Summit. It is remarkable.
İyi akşamlar. Akşam hayrola. Mimi Roma. Dobro veče. New York'ta sizlerle bir araya gelmiş olmaktan dolayı şüphesiz ki ancak değişimi ıskalamayan toplumlar yeni uluslararası sistemin inşasında söz sahibi olacaklardır. Federasyonu tarafından bu yıl üçüncüsü düzen Balkan ülkelerini Avrupa'nın genç ve dinamik bir gücü olarak görmek istiyoruz. Onun için size de bir tavsiyem var. Evli olanlara sesleniyorum. Evlenecek olanlara sesleniyorum. En az üç tane çocuk yapmalısınız. Ben sayın başbakanlara da hatırlatıyorum. En az üç çocuk.